Muratpaşa Belediyespor Talya sıfır yedi karşılaşmasında çok güzel bir detay yakaladık ve sizlerle paylaşmak istedik. Enver'in bu pozisyonda yapmış olduğu vuruş çizgiyi geçti mi, geçmedi mi? Büyük bir tartışma tartışma sonrasında orta hakem yan hakeminin çizgiye doğru koştuğunu görünce tereddütlü de olsa golü veriyor. Ama tereddütten dolayı orta hakem yan hakemine doğru fikir alışverişi için yürüyor. Asıl anlatmak istediğimiz olay zaten buradan sonra başlıyor. Talya sıfır yedi Teknik Direktörü Hüseyin Çoban'a çok dikkat edin. Orta hakem yan hakemine fikir alışverişi için geliyor. Oyuncular uzaklaştırıyor. Hüseyin Çoban o pozisyonda kendi oyuncularını gönderirken orta, orta hakeme de golü vermesini, topun çizgiyi geçtiğini belirtiyor ve golün verilmesini sağlıyor. Muratpaşa Belediyespor oyuncuları bu pozisyonda Hüseyin Hoca'yı alkışlıyor. Aynı zamanda da Muratpaşa Belediye Teknik Direktörü e, Burak Günleroğlu da bu pozisyonda Hüseyin Çoban'ın ayağına gelerek onunla tokalaşıyor, öpüşüyor ve tebrik ediyor. Bizler de Hüseyin hocamızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.